Merhabalar gönül dostlarım, yayınıma, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hayırlı akşamlarınız, huzurlu akşamlarınız olsun. Güzel bir cuma akşamından sevgiler, selamlar olsun. Can dostlarım, bunlar birer genel bakım olduğu halde niyetleriniz, dilekleriniz doğrultusunda bakım yaptığı için ben sevgili, saygılı abonelerime özel niyetlendiğim için uyumlanmalar çok olmakta. Sabahleyin sizler için çektiğim videoda, yayında okunmuş su bakımı Cuma gününe özel güzel olacağını hatırlattım ve niyetlerinizi, dileklerinizi yolladıysanız bu bakıma dahil edildiğini bilmenizi isterim. Şimdi ben denk gelmedim, izlemedim abla diyorsan gönül rahatlığıyla denk geldiğiniz zaman izleyebilirsiniz. Yani bu videodan sonra da izleyip buradaki tüm güzelliklere dahil olabilirsiniz. Ben şimdi sizin niyetinizi, niyetlerimizi kağıda yakıp okunmuş su bakımımda yakacağım. Şimdi her şeyin başı sağlık diyoruz. Aşk. Aklımdaki kişi. Kalbimdeki kişi. Miras. Mahkeme. İş. Para. Kariyer ve yakın gelecek, olası gelecek, çocuklarım diyorum. Bunun haricinde yeni bir niyetin varsa, yeni bir dileğin varsa dahil edebilirsin. Can dostum, Kasım ayının son fırsatları özel danışmanlıklarda, bireysel danışmanlıklarda ve çalışmalarda yıldız yükseltme, enerji yükseltme, geri döndürme ritüeli, nazar çıkarma hepsinde son kampanya. Uzattık. Cumartesi, pazar dahil ettik. Pazar gecesi 24.00'da tüm bakımlarda, tüm çalışmalarda bilin ki yeni fiyat listesi. Yerinizi ayırtırın. Çok fazla yoğunluk, talep var. Baştan söylemesi. Ben niyetlerinizi, dileklerinizi sabitliyorum. Sonra bana abla kampanya yapmıyorsun deme. Kampanya yapıyorum. Kampanyayı değerlendir. Şimdi kampanya numaramı senin için tekrar edeceğim.
0538 312 18 77. Niyetin niyetimdir, dileğin dileğimdir. Sen de niyetini, dileğini söylediysen şimdi seninle harf seçmeye başlayabiliriz canlarım. İlk harfim Van'ın V'si, Trabzon'un T'si, Rize'nin R'si, Edirne'nin E'si, Hatay'ın H'si, I, I, J harfi, Adana'nın A'sı. Son harfim senin için Konya'nın K'si. İsminde, soy isminde, aklındaki kişinin isminde, soy isminde bu harfler varsa aldım, kabul ettim demen yeterli. Hadi bakalım, niyetler, dilekler tutulduysa sana özel, sana güzel gelsin can dostum. Şimdi Cuma'ya özel, Cuma'ya güzel bir su bakımıyla sizlerle beraberim. Keşfet diyoruz, keşfete düşüyoruz. Keşfete düşmek için beğenileri, yorumları, paylaşımları esirgemiyoruz. Alma verme dengesini koruyan kanalıma abone olan, emeğime bana saygı gösteren gönül dostlarıma özel bir bakım olsun. İlk sana söyleyeceklerim, son zamanlarda kafana taktığın çok şeyler olduğunu hissediyorum. Oysa hayatının akışı da güzel, oysa hayatının istikameti de güzel. Özellikle üçlü vaat veriyorum. Üçlü vaatte yüreğin manevi olarak çok ferahlayacak. Can dostlarım, bu bakımlar sana yetmiyorsa, özel danışmanlık, bireysel danışmanlık istiyorsan bugün ve hafta sonu dahilinde kampanya. Aralık ayında tüm fiyatlar artacak, bilginiz olsun. Yerinizi ayırttırın. Yüreğin 3 vadeye kadar manevi olarak ferahlayacak. Bak, öncelikle şunu sana söyleyeyim ki çok şanslı bir insan olduğunu işaret eden bazı figürler var. Yani çok şanslı bir insansın. Hayır abla, burası bana uymuyor diyorsan şanslı bir döneme giriş yapıyorsun.
Önümüzdeki dönem şansını kullanabileceğin ve güzel seçenekleri yakalayabileceğin bir dönem. Bak can dostum, bu yıl yüzün güldü güldü. Bu yıl güneş parladı parladı. Önümüzdeki yıl etrafına bunun devamıyla beraber pozitif duygular yayacaksın. Seni de, seni sevenleri de fazlasıyla mutlu edeceksin. Şu son ayı toparlamayı kabul et. Şu son ayı mutlu etmek için geçer. Bak can dostum, önümüzdeki günlerde yani Aralık ayı istikametiyle karşına büyük bir fırsat çıkacak. Biz buna alacağın önemli bir teklif de diyebiliriz. Hayatını değiştirecek bir teklif diyebiliriz. Bak, bu aşk hayatında da olabilir, iş hayatında da olabilir. Ama hangisini seçersen seç sana mutlu günleri vaat ediyor. Ve bu vaat edilen mutluluktan önce söylenen sözlere kulağını kapat. Yani senin canını sıkmasına izin verme. Farkındayım, iyi niyetlisin. Farkındayım, tertemiz bir kalbe sahipsin ve genel anlamda insanların sana söylediklerinden, yaptıklarından da etkilendiğini çok net görüyorum. Ama şunu da net olarak söylüyorum. Ya aşkta ya işte çok güzel bir fırsat önünde. Yakın günlerde bunu karşılaşacaksın. Değerlendirirsen yeni yılda güzel şeyler yaşayacaksın. Biraz daha mesafeli olabilirsin. İnsanlar seni üzüyorsa, insanlar seni kırıyorsa mesafeyi korumayı da bilmelisin. Genel anlamda mesafeli olursan, çok güvenmezsen senin için iyi olabilir. Evet, bir yerlere güvenmeyi her zaman isteriz. Sırtımızı yaslamayı her zaman isteriz. Ama bazen güven iyi olmayabiliyor. Sen kendine güvendiğin takdirde, sen kuvvetliyim dediğin takdirde zorluklara göğüs gereceksin. Sen güçlüyüm, güçlüyüm, güçlüyüm. Sadece düşündüğün kelime güçlü olman olacak. Özellikle millet ne der?
Nasıl davranır? Senin bu gidişatına ne der? Hiç mi hiç takılma, umursama. Ya da seni soğuk mu görür? Kendini sen tek mi hissedersin? Ne onların sözleri, söylemleri, hissettikleri, ne senin hissettiklerin hiçbiri umurunda olmasın. Kendini tek hissediyorsan hisset. Kendini soğuk hissediyorsan soğuk hissetsinler. Bırak ne düşünürse düşünsünler. Şimdiye kadar çektiklerin orada dursun. Onlar birer tecrübe olsun. Ama bunları da boşuna çekmediğini bilmelisin. Bunlar tecrübe, bunlar senin önümüzdeki günlerde hayatında, gidişatında, yolunda en büyük yardımcın olacak. Özellikle kendini olumsuz düşüncelerden, özellikle kendini olumsuz insanlardan korumaya çalışmalısın. Biraz nefes almaya ihtiyacın var can dostum. Bunca sıkıntı, bunca elem, bunca kedere bir dur de. Biraz nefes almaya ihtiyacın var. Ama çabaların karşılıksız kalmayacak. Ama koşullar değişecek. Emin ol, artık işler senin güçlü olmana bile gerek kalmadan kendiliğinden çözülecek. Huzurlu günler yakında. Huzurlu günler yakında, seni korkutmasın. Bu yıl yakaladığın tüm huzur önümüzdeki yıla katlanarak yansıyacak. Aydınlık bir dönem görüyorum. Evet, şu anda sıkıntılı dönemdesin. Ama feraha kavuşman an meselesi. Hanene gelecek, yüreğine gelecek, hayatına gelecek, cebine gelecek ferahlığa aldım, kabul ettim der misin? Sorunlarından kurtulacaksın. Hiç boşuna kafanda büyütme. Sen bu ara biraz kendine odaklan. Bu ara biraz kendini dinle. Bak, ruhunu güçlendirmen, bedenini güçlendirmen, dinlendirmen senin güçlü olmanı sağlayacak.
Zaten çok titiz, çok narin, çok net düşünen, en ince ayrıntıları düşünen bir insansın ve gerçekten örneksin. Çevrene de örneksin, kendine de örneksin. Ama birazcık da kendine vakit ayırmalısın. Fakat pek çok insanın seni örnek aldığını, kendini sana örnek seçtiğini bilmelisin. Gönlün zengin olsun, yüreğin zengin olsun. Bırak para olsun olmasın. Sen kendinden taviz verme. İhtiyaç sahibi olan kişilere her daim destek ol. Destek sadece parayla olmaz. Destek iyilikle de olur. Can dostum, unutma ki iyi kalbinin karşılığını alacaksın. Yani kalbinin ekmeğini yiyeceksin. Can dostlarım, yorumlarda denk geliyorum. Önemli konulara mutlaka değiniyorum. Teşekkür butonunun ne olduğunu merak edenler var. Öncelikle teşekkür butonunu biz koymuyoruz. YouTube koyuyor, bilginiz olsun. Teşekkür butonu destek butonudur. YouTube bize kanala destek diyor ama bizim elimize geçen bir şey değil bu. Sadaka. Sadaka belayı def eder. Azı çoğu fark etmez. Hanenize bolluk, bereket, kalbinize huzur verir. Sadaka daim böyledir. Kimin ihtiyacı var, nerenin ihtiyacı var, nasıl ulaşır, ulaşmaz. Sizin görmeniz, tanımanız zor olabilir. YouTube ailesi bunu her yere, özellikle Çocuk Esirgeme Kurumu'na, Kızılay'a, ihtiyacı olan yerlere tek tek ulaştırıyor ve buna göre de bize puan veriyor. Neden veriyor? Sizin gibi gönül dostlarımın iyiliğini, cömertliğini, sayısını baz alarak. Az çok demeyelim. Teşekkür butonunu kullanalım derken saygınlığımız için, sadakamız için, başımızdan defolsun, belalar gitsin diye. Bunların birçok nedeni var. Az çok demeyelim. Teşekkür butonunu kullanalım. Can dostlarım, alma verme dengesini korumadan buradaki bakımlara, niyetlere dahil olamazsınız. Bakın, evrende bir denge var, burada da bir denge var. Dengeyi kaçırmayalım. Eşit davranalım.
Maddi manevi açıdan rahat edeceğin bir hayat seni bekliyor. Berrak, bunca yanmış kağıda göre suyun berrak kaldı. Berrak kalması da senin özellikle kalbinin karşılığını alacağını, senin özellikle maddi manevi rahat edeceğin bir dönemi anlatıyor. Önün açık, yolun aydınlık çıkmış. Öyle de olsun can dostum. Konuştuğun kişiler var. Konuştuğun kişilerden tam olarak istediğin sonuçları alamamışsın aslında. Olumlu haberler bekliyorsun. Onlar da gelmemiş diyebilirim. Öncelikle adında soyadında Hatay'ın H'si, Adana'nın A'sı olan bir kişiden beklediğim bir haber gelecek. Bu haberle birlikte var olan sıkıntın varsa rahat bir nefes alacaksın. Ayrıca bu konuşmadan sonra, yani haberden sonra gelecek bir paran da var. Bu para da tabii ki sıkıntılarına iyi gelecek. Ve para sıkıntılarını daha kısa zamanda ve daha kolay çözdüğünü görmekteyim. Ayrıca tertemiz bir kalp çıkmış bakımımda. Öncelikle aklında kişi varsa, kalbinde bir kişi varsa, aklındaki kişi kalbindeki kişiden bir adım var. Adım. Adım gelecek can dostum. Bu adımla birlikte sen evet dersen yeniden bir şeyler başlayacak. İlişkin yeniden hareketlenecek. Ayrıca kısa sürede yaşadığın kırgınlıklar, anlaşmazlıklar da son bulacak. Özellikle ocağın 20'sinde, 20'sinden sonraki dönemde üzerinizdeki kara bulutlar tamamen dağılmış olacak. Yani barışmanız, birlikte olmanız, yeni şanslar vermeniz, yeniden olumlu yönde ilerlemeniz ve mutlu son. Yani bu süreç hep sizin birbirinizi anlamanızla geçecek ama üzerinizdeki kara bulutlar dağılacak. Ferah, aydınlı günler sizin yanınızda olacak.
Bu haber beklediğin bir iş haberi ise iş haberinin gelmesi Aralık sonuna doğru işaret ediyor. Yani tam tarih istiyorsan Aralık 18'inden 19'undan sonra başvurduğun bir iş varsa, bu işle beklediğin bir işse, bir süredir haber beklediğin bir işse başlayacaksın. Ama var olan işinde bir haber bekliyorsan aynı tarihlerde olumlu bir sonuç alacaksın. Ama etrafında seni kandıran, etrafında seni kullanan insanlar olduğunu ve sen buna çok açık olduğunu söyleyebilirim. Aslında bu kişilerin ya kim olduğunu biliyorsun ya da bu kişileri fark etmen çok zor değil. En fazla çok yakında öğreneceksin. Özellikle riyakarlığından, yalanlarından bıkmış olduğun, son bir şans verdiğin bir kişiyi bir kez daha yakaladığında hayatından uzaklaştırıp rahatlayacaksın. Ama iş hayatında da, genel yaşantında da, aşk hayatında da üzerinde fazlaca yük var. Üzerinde fazlaca sorumluluk var. Yorgunsun, enerjin de bir o kadar azalmış. Ama bazı sorunlarından yavaş yavaş merdiven misali tık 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 kurtulacağını, yavaş yavaş yükünün hafifleyeceğini ve sen bunu başaracağını görmekteyim. Her şey senin azminle, senin başarınla olumlu yönde sonuçlanacak. Evet can dostum, bütün su bakımım buydu. Sana uyanları aldım, kabul ettim dediklerini yorumlarda görmek istiyorum. Niyetin niyetimde, dileğin dileğimde. Gece bakımımız 23.30'da canlı yayında olup da niyetime dahil olan gönül dostlarım, 23.30'u kaçırmayalım. Can dostlarım, her daim niyetiniz niyetim, dileğiniz dileğim. Ama özel danışmanlık düşünüyorsanız bakın son günler, bakın son saatler, hafta sonunu dahil ettim ama çok yoğunuz, sınırlı sayıda.
Kaçırmayınız. Son kampanya Aralık ayında eski fiyata dönmeyeceğiz. Artı zam gelecek, bilginiz olsun. Ve bu zamlar konusunda yeni bir şey yapmam çok zor. Lütfen ısrar etmeyiniz. Asistanımı bu konuda sıkıştırmayınız. Şu anda yapmanız gerekense hemen yerinizi ayırtmak. Her şeyin hayırlısı sizin olsun. Cumanız mübarek olsun. Rabbim gönlünüzden geçen tüm dileklerinizi kabul buyursun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.